Hadise büyük konuştuğunu sonunda itiraf etti. Kaan Yıldırım'la barıştığını açıklayan Hadise hangi eski söylemlerinden büyük pişmanlık duyuyor? İzliyoruz.
İstersen bana ukala mukala de.
Ne ukala, ne prenses. Tüm samimiyetiyle karşınızda Hadise.
Arkadaşlar özledik değil mi birbirimizi?
Vallahi çok özledik.
Korona oldu, hayatı değişti. Hadise yaşadıklarını anlattı.
Yani bir korku, bir endişe, bir panik.
Beraberler, ayrıldılar derken Kaan Yıldırım'la son durum. Aşk devam ediyor diyen Hadise.
Her şey yolunda, çok mutluyuz.
Kaan Yıldırım aşkıyla ilgili hangi sözlerine çok pişmanı?
Büyük konuştuğum anlar oldu şimdi.
Araya aşk girdi, pandemi girdi, korona girdi derken epeydir yoktu Hadise ortalıkta. Yüzü olduğu markanın lansmanında çıktı kameralar karşısına.
Arkadaşlar özledik değil mi birbirimizi?
Vallahi çok özledik.
Birazdan şeker gibi açıklamalar yapacak Hadise. Öncesinde magazini özlediğini söylüyor.
Ben de özledim ha gerçekten. Beni biliyorsunuz, ben sizle sohbet etmeyi seviyorum. Biliyorsunuz ben çok kaçmam. Yakalanmıyorum sadece ama.
Şampiyona şeker geliyor, geliyor. Şampiyona şeker geliyor.
Önce şu korona meselesine gelelim. Ağır bir hastalık süreci geçirdi Hadise ve bu hastalıktan anksiyete miras kaldı ona.
Hastalık hastalık değil tabii. Anksiyete. Bazılarında çok ağır bir şekilde depresyon falan kalabiliyormuş. Öksürük kalabiliyor. Baş ağrı. Bende hala baş ağrısı var, onu söyleyeyim.
Hala korkuları var.
Yani bir korku, bir endişe, bir panik ama her an olmuyor. Dün gece yaşadım mesela.
Sesini de etkilemiş yaşadığı ağır öksürük nöbetleri.
Evet, etkiledi çünkü biz iki kere bir performansımız vardı. Sosyal medyadan paylaştığımız bir performans. Onu biz iki kere ertelemek zorunda kaldık. Çünkü öksürmem 4 hafta sürdü. Ve ağır bir şekilde öksürdüm.
Ve beklenen konulara geldik. Konumuz aşk. Konumuz Kaan Yıldırım.
Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Kara kara gecelere perde çekiyorsun. Aşka geliyorum.
Hadise Türkiye'de magazin ana temalı cümlelerle giriyor söze.
Yani tabii bu şimdi Türkiye magazini maalesef bir ilişki başladığında Ayrılıyorlar oluyor. Ondan sonra tekrar birleştiler oluyor. Yani o süreçte tabii insan biraz üzülüyor. Çünkü hiçbir şey yokken ayrıldılar diye haberler çıkıyor. Onlar tabii insanın canını biraz yakabiliyor.
Ama olur mu Hadise Hanım? Ayrılık açıklamasını siz yaptınız. Yazılı açıklama hala duruyor arama motorlarında. Psikolojisi bozukmuş o açıklamayı yaptığında.
2020'de hangimizin psikolojisi yerindeydi ki? Bu bir. İkincisi, yani ben de insanım, benim de duygularım var. Bazen yoğun yaşayabiliyoruz. Bence kadınlar özellikle beni bu konuda anlar. O yüzden size bakacağım. <laughs> Ama onun dışında her şey yolunda, çok mutluyuz.
İyidir, hoştur Hadise ama bir kötü huyu var, büyük konuşur. Kaan Yıldırım aşkından önce de yapmıştı. Sevdiğimle Instagram'da paylaşım yapmam demişti.
Instagram'da da sevgilimi asla takip etmeyeceğim, asla resim koymayacağım.
Sonra Kaan Yıldırım'la Instagram'da boy boy fotoğraf paylaşmış, dediğini yemişti. Şimdi pişmanlığını yaşıyor bu sözlerin.
Büyük konuştuğum anlar oldu şimdi. <laughs> Şimdi yani bir 2 2 4 büyük konuştuğum anlar oldu. O görüntüleri de maşallah siz aralarda veriyorsunuz. İzlerken kendime gülüyorum. Demek ki dersimiz ne? Ne oldu? Büyük konuşmamak lazım.
Sadede gelecek olursak, Kaan Yıldırım'la aşkları devam ediyormuş hala.
Her şey yolunda, çok mutluyuz.
Peki ya evlilik diyoruz? O kadar da değil diyor.
Peki evlilik haberleri de sık sık gündeme geliyor. Bununla ilgili planınız var mı?
Yani evlilikle ilgili zaten hemen haber yapıyorsunuz. Siz enteresan arkadaşlar, yapmayın, gözünüzü seveyim. Öyle bir şey olursa zaten duyarsınız.
Ama bilmemiz gereken en önemli şeyi yineliyor röportajın sonunda. Mutluyum a dostlar diyor mikrofonlara.
Dediğim gibi her şey yolunda, çok mutluyuz.
Allah mesut etsin diyor, bir detaya dikkat çekiyoruz. Hadisenin ceket pantolon kıyafeti bir yerden tanıdık geldi bize. Bu kıyafeti Mart'ta Nurgül Yeşilçay'da giymişti bir sergide. En çok kime yakışmış sizce?